Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Philips Azur Buharlı Ütüsünü yakından inceliyoruz. Ürünümüz en gelişmiş buhar teknolojisiyle zorlu kırışıklarda bile en iyi sonuçlar vererek sizlere yardımcı olacak. Hemen fiziksel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Oldukça ergonomik olup modern ve şık bir tasarımı var. Yüksekliği 12.8, genişliği 15.3, derinliği 31.9 santimetredir. Ağırlığı ise 1,5 kilogramdır ve 2 metrelik kablo uzunluğuna sahip. Rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Her kumaş tipine uyum sağlayan mekanizması var. Steamglide Plus tabana sahip. Yani en gelişmiş yüzey kaplama teknolojisi olup her kumaş tipinde rahatlıkla hareket ettirebiliyorsunuz. Tabanı da çizilmeye karşı dirençlidir. Ürünü yakından incelediğimizde gerekli olan bütün tuşlar ürününüz kısmında yer alıyor. Su çıkış yeri, su doldurma haznesi, buhar püskürtme ayarı, su püskürtme düğmesi, görmüş olduğunuz kısımda ise ekstra buhara ihtiyaç duyduğunuzda kullanabilmeniz için buhar düğmesi ve detaylı ısı ayarı yer alıyor. Alt tarafında ise kireç çözme sistemi var. Gelişmiş hızlı kireç çözme sistemi sayesinde kireç parçacıkları kolaylıkla kırılır ve otomatik olarak çıkarılabilen kireç haznesinde toplanır ve 15 saniyeden kısa bir sürede kolaylıkla yıkanılabiliyor. Böylelikle mükemmel sonuçlar elde edebiliyorsunuz. 50 gram dakika sürekli buhar gücüyle en zorlu kırışıklar bile kolaylıkla giderilecek. Ayrıca 220 gram şok buhar özelliğinin olmasıyla en inatçı kırışıklıklarda bile oldukça etkili. 2600 watt gücünde olup 2 dakika içerisinde kullanıma hazır hale geliyor. Siz de 2 yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz sağda bulunan butona tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.